Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte boru kazması yapıyoruz. Kepçemiz arkamızda çalışıyor. Şimdi boru açacağız. Evet, Karaköy'den Muharrem abim, Veli abimin su borusunu kazıyoruz. Şimdi boruyu nasıl açtığımıza göstereceğiz.
1600 metre boru gömdük.
Ne kadar?
1600 metre.
1600 metre boruyu gömeceğiz. Gömüyoruz daha doğrusu. Çoğunu gömdük. Bu da son herhalde.
Yavaş yavaş yürüyen mi?
Traktörle hareket ettikçe borumuz açılacak. Bu borular normalde insan gücüyle açılması çok zor şeyler. Yani illaki makine gücüyle olması gerekiyor. Rulo halinde olduğundan dolayı. Ve bu işin bir de tehlikeli yanı var. Boru çarparsa sıkıntı yaşatabilir. Şu anda Elmalı Karaköy Ovası'ndayız. Uzattıkça uzuyor. Makinemiz de kazmaya devam ediyor. Tam performansıyla. Yaklaşık 100 metre kadar böyle devam edecek. <clears throat> Borunun uzunluğu 100 metre çünkü. Şu an 43 metredeyiz. Şu borunun üstünde öyle yazıyor. Borunun şimdi tam sonuna denk geliyor. O yüzden burasını tutması gerekiyor abinin. Asıldıkça boruyu da tekrardan çekmesin diye, tamamen bükmesin diye.
En zor yer burası.
Evet, en zor yeri şu an motor asılıyor. İnsan gücüyle boruyu düzelttirmeye çalışıyoruz. Dediğim gibi bu çok tehlikeli bir iş. Yani eğer abinin tuttuğu boru oradan elinden kaçarsa ve boşa çıkarsa, borunun şu kısmında da birisi olursa veya kendisine de çarpabilir boru döndüğü anda. Bu da yaralanmalara sebep olabilir. Asıldı gidiyor 100 metre. Hemen şimdi öteki borumuzu açacağız. Sonra yine aynı şekilde traktör gelecek, bir daha asılacak. Kaçlık bu boru?
390'lık.
Üçlük 90'lık boru.
Bir çekiyordu boru açarken.
<laughs>
Bizim boru bir şey oldu. Yattı yere. Lan dedim yine çekildi, onu da yattı bu.
Zaten tam böyle video çekerken oluyor bazı aksaklıklar. Şimdi ikinci borumuz da gidiyor. Boruyu bu şekilde daha rahat açabilme şansımız oluyor. Eğer makineyle olursa. Dediğim gibi elle birazcık sıkıntı.
Sıkıntı kardeşim ya.
Şimdi bu koskoca boruyu elle açmak insanı yorar. Böyle basit bir şeymiş gibi hemen ucundan tutup da döndürülecekmiş gibi geliyor ama gerçekte öyle değil. Burada traktörün de şeyi gerekiyor, yani koordinesi gerekiyor. Traktör de çok hızlı giderse bu sefer buradaki açan kişi dolanır. Hızlı giderse mecbur yavaş gitmesi lazım.